Merhaba. Bugün yeni bir kaçış oyunundayız.
Kuru Kafa Adası yazıyor bak. Skull Island.
Konu.
Kuru Kafa Adası'ndan kaçış.
Evet, hocam ne diyor? Gel. Ne diyor?
Hey diyor, bu park diyor çok korkunç görünüyor diyor. Benmiş ismi. Devam et.
Ben.
Ben kardeş.
Anladık ben. Ben anladım. Aklıma Benten diyor. Benten diyesi geliyor. Değil mi?
İsmi benziyor değil mi? Aynı.
Bu da ne diyor?
Yanan şişman şeyler varmış. Onlara dokunma diyor.
Anladık. Yani.
Aa, bu şey değil mi?
Hı?
Korkunç palyaçonun şeyi.
Hı.
Pennywise. Değil mi?
Hı.
Önce şeye gel bence.
Hı?
Şu checkpoint vardı orada.
Ne diyor? Ne diyor? Hani? Ne diyor?
Şu şeyden geçebilirsin.
Senin bananına.
Şu şeye binmeye denesene. Şuradaki dönme dolaba.
Dönme donalım.
Ha.
Tamam.
Tepeden şeyi görebilirsin diyor. Tüm parkı görebilirsin diyor.
Ne yapayım?
Gerçekten görünüyor mu? Oo evet. Korsan gemisi falan var ileride, gördün mü bak.
Lan ne bakıyorsun lan tipsiz? Bak şunu beğenmedim.
Korkunç palyaço.
İntihar ediyorum.
Tamam, şimdi gidebiliriz. Balonlara dikkat et.
Tamam.
Pennywise'ın balonu.
Vallahi bunun yüzüne yapıştıracağım ya.
Geç. Zıplamadan gerek yok. O gidince geç arkasından koştur.
Açtır açtır açtır.
Çılgının balonları.
Çılgın gıcık.
Şekerler var.
Bu ne diyor?
Bu beni korkuttu diyor. Şekerlerin üstüne basarak geç karşıya diyor. Cadı varmış, cadı.
Hey buyur anladık.
Cadı korkuttu beni diyor. Cadının süpürgesi de var bak.
Anladık anladık. Hey buyur anladık. Hey buyur ne? Aa, can götürüyor sadece.
Aa. Dikkat et yine de sen düşme.
Tek de öldürmüyor. Zehir gibi.
Buradan şuraya atlanabilir miydi?
Hadi lan oradan. Dur deneyeyim.
Önce checkpoint'e bas bence.
Ne diyor?
Zombiler diyor. Şeye olabildiğince hızlı kaç diyor. Perili köşke diyor. Az daha var ya. Yakalayacaktı seni ha.
Götümü kapıyordu.
Keseriz ki arayı baba.
Ne tarafa?
E niye bunlar geçiyor?
Çocuğun yanına git. Ben'in yanına git benden. Ne diyor? Sen diyor şuradan sıradan atlayabilirsin diyor.
Tamam sıradan atlayayım.
Şey. Ya da sıra bekleme şuradan mı gir diyordu. Ama emin olamadım. Hızlı geçiyor. Bunlar ne? Aa, hareket ediyor bunlar. Aşağıdan gidilecek herhalde şu sandalyelerin arasından. Dikkat. Hop geçtin abi.
Hileyle geçtim ama.
Beri buradaydı yazmış biri diyor şeye. Beri kim diyor. Oo, kılıçlar iniyor aşağı kesin. Jilet gibi. Hayır.
Kesti ben.
Son anda değdin.
Bir dakika nene mi kesti o?
Allah bilmiyorum. Acele etme, bekle.
Çocuğa bak hiç beklemedi.
Dur indirsin, kaldırınca geç geç geç. Tamam dur. Geç.
Baba senin sayende geçtim bakmadan.
Geçtin ya, bakma. Bakmadan geçtin ya. Ya, hayaletler var diyor. Balkonda diyor, gördüm diyor. Balkona çıkacaksın herhalde.
Eğleniyor.
Hayaletler dans ediyor burada değil mi?
Hı hı.
Şurada baksana, korkunç bir şey çalıyor. Müzik.
Lan bu az önceki çocuk.
O da mı hayalet olmuş yoksa?
Evet ölmüşler.
Korkunç bir müziği var. Kapı da zor açıldı. Aa, bir tane kız çıktı içinden. Aa, burada da zombiler var. Kana dikkat.
Niye kana deyince ölüyoruz?
Öyle yapmış oyunun yapımcısı.
Çok saçma değil mi?
Evet. Zorlaştırmak için öyle yapmış oyunu.
Yok değil mi?
Nasıl tuhaf bir ses. Checkpoint yapalım önce. Ha, yarasalar var. Dikkat et. Geçtin birinciyi. Hayır, ikinciye kafa attı.
I got to party.
Ah, birinciye gene kafa attı.
Gene. Lan niye o bunlar bana kapat?
Yukarı çıkınca geç hemen. Tamam. Devam et. İlerle, daha ileride onlar. Çok yavaş bu ya. Şimdi gidecek mi o?
Gidecek herhalde.
Gitti. Geçelim. Geç. Dur. Havaya kalkınca geç. Geç geç geç. Dümdüz.
Ha.
Ben'in yanına git.
Ben.
Ben.
Ne diyorsun?
Zombi gördüm diyor. Hızlı koş diyor. Giriş buradan çok uzakta değil diyor.
E hani zombi falan yok.
Burada ne diyor?
Yalancı ben.
Şeye mi biniyor? Başardın diyor. Birinci oldun diyor. Ben çok korktum ama diyor. Korku tüneli. Uaa, örümcek ağlarının içinden geçiyor. Gerçek gibi yapmışlar ha korku treni. Gıcırtısı da var trenin baksana. Vay ay, bunlar ne? Korkunç yaratıklar. Tam bir korku evi. Korku treni çok güzel yapmışlar. Beğendim. Oo, dev bir yaratık. Elinde ateş çıkıyor. Çok korkunç. İzleyen küçük çocuklar korkabilir bence. Tavsiye etmiyorum çok küçük çocukların izlemesi. Geldik. Son durak. Son durak. Bütün yolcular aşağıya. Aman tanrım. Kocaman canavarı gördün mü diyor. Nereye çıktık? Tepeye tırmandık bir yerlere. Oo. Bu
Aa, buraya pek de korkunç değil.
yalnız şey diyor ben. Bu büyük yengeçler çok dost canlısı gözükmüyor diyor.
Yani.
Aa şey, korsanların şeyine geldik. Gemisine. Korsanların gemisindeyiz. Gemiye doğru yolculuğumuz. Hayır. Son iki varil kalmıştı. Oh my god dede.
Sen geç.
Son iki varilde çuvalladık. Variller bizim işimiz.
Evet, gemiye ulaştık. Korsan gemisi.
Aa!
Topları var, iskeletler var. İskelet korsan, hayalet.
Hiçbir şey yapmıyor ki.
Ben kapının önünde duruyor. Elinde de kova var. Ne yapıyorsun?
Ne diyor?
Kaptan da diyor bir anahtar var diyor.
Hı.
Kaptan, hayır, kaptan ki geminin diyor şeyinde diyor anahtar tepesinde gördüm diyor. Yukarı çıkacaksın.
Şu iskele kısmında.
Evet.
Ta en üstüne mi?
Galiba. Çünkü en üstte demişti.
Ay, yani.
Aa, köpek balıkları var aşağıda.
Hiç düşmek istemiyorum. Onların yemi olmayacağım.
Çılgın bir macera. Heyecan dolu, korku dolu.
Yani
Anahtar nerede? Anahtar lazım bize. Dikkat et, çok yaklaştın keşke. Buradan nereye? Oradan gidecek yer var mı?
ne bileyim.
Geriye bir dön. Allah, buradan gidilecek yer var mı? Ha, anahtar görünüyor bak en tepede. Sarı. Nasıl çıkacağız oraya? Şuradan çıkılacak herhalde.
Şuradan.
Allah, ikinci şeye geçmemiz lazım. Oradan geçiş var mı? İkinci,
Var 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 var.
arkadaki ikinci yelkene geçmemiz lazım. Evet. Oo, tam bir heyecan fırtınası. Evet, yukarıya doğru yolculuğumuz devam ediyor. Düz git oğlum. Düz karşıya geç. Karşı. Heh. Buradan da yukarı çıkınca bitiyor galiba.
Cambaz mıyız biz?
Evet, bu iş cambazlık istiyor. Evet, dikkat et. Sonuna geldin, düşme. İşte bu anahtar. Anahtar aldık.
Bak oyunun başlangıcı gözüküyor değil mi?
Evet.
Vay.
Hoppa, kapıyı aç.
Tam en güzel yeriymiş.
Hazineyi buldun diyor. Çal diyor. Onun hazinesini çal.
Ne diyor?
Bana çaldın.
Tamam.
Aa, sen benim hazinemi nasıl çalarsın dedi bizi. Buradan çıkış yolu olmalı diyor bir tane. Bizim başımıza sen iş açtın ya.
Aynen.
Bizi tuzağa düşürdü resmen.
Hep onun yüzünden.
Neyse çıkmayı başardık. Kutulara dikkat. Aa, su basmış. Oh, son anda çıktı. Varil checkpoint. Variller hareket ediyor sanırım. Çok güzel geçtim. Aa, geri geliyormuş.
E yani.
O zaman sağ yap. Sağa git, sağa git, sağa git. Böyle, şöyle böyle sağ sol yapacaksın. Aralarından zıplayarak. Evet, şimdi düz git. Tamam. Evet, ben ne diyor gene? Çılgın bir düşünceydi diyor. Aa, kaçmak için topların birinin içine gir diyor. Yok daha neler. İnsanı fırlatır mı top? Öldürmesin bizi bu.
Bilmem. Adı ne ya? Ha bilmem. Bum.
Top fırlattı bizi kıyıya. İlginç. Gemiye mi?
Sana atlıyor.
Sala atladık. Buradan ne oluyor? Nereye? Geriye doğru. Şu bak checkpoint var. O tarafa doğru gitmeyeceğiz mi?
Hı hı.
Köpek balıkları var orada bak. Dikkat et, onlar atlıyorlar. Tuzak kurmuşlar. Geç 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 geç. Geç geç geç. Dur. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Geç. Ben ne diyor yine? Bu işe yaradığına inanamıyorum bunun diyor. Bir de asla şey çalmam diyor.
Ne?
Hazine. Bitti mi yoksa? Devam mı ediyor hala? Ben amca ne diyorsun? Aa, şu kaydırağa bin diyor. Ay.
Bu ne işte?
Of, çok şekilsin ha.
Bak bu batabilir ama.
Yandan ayakkabıya benziyor sanki. Nereye gidiyor? Yukarı mı? Aa, köpek balığının ağzına doğru gidiyor.
O saatte köpek var.
Hop. Ne varmış içinde bakalım. Gidiyor sandalımız. Hop, çok güzel kaydı. Ada mı var?
Ne bileyim.
Biz gerçi adanın içindeyiz zaten.
E zaten.
Başka bir yere mi gittik adadan? Adanın diğer tarafına mı çıktık?
Aa bak eski.
Nereye gidiyor bu? Ahtapota doğru gidiyor. Hayır. Ahtapot.
O gerçek mi?
Bilmem, gidince görürüz. Hareket etmiyor sanki. Hı?
Hı.
Altından geçeceğiz sanki. Kaç tane kolu var sayalım mı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8.
1, 2, 8 tane mi? Evet. Geçtik mi? Yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Heyecan dolu. Şuradan atlayacağız herhalde. Durdu zaten ha. Yoksa geçecek mi dedim ya. Atlayamadan. Alevlerin rengi de değişikmiş. Mor yani. Orası kapalı. Benim yanına git ben. Ben amca ne diyor? Aa, kuru kafa dağı diyor. Şeye bin diyor. Yukarı çıkmak için lifte bin diyor.
Şuradaki ne? Tepesinde.
Evet. Teleferik gibi bu sanırım. Bizi yukarıya dağın tepesine çıkaracak. Kuru kafa dağına geldik. Bizden başka kimse yok. Karşıya mı atlayacağız? Hayır. Top gibi yuvarlan.
Düşündü.
Hadi bakalım. Atla. Kuru kafa dağındayız. Hiç belli olmuyor sanki orada. Bir şey yokmuş gibi değil mi? Aslında boşluk vardı sanki.
Hı hı.
Burada yok boşluk, ileride var ama. Zıpla. Burada da var. Zıpla. Aferin sana. Şurada da var. Çok güzel. Hayır be. Çok güzel gelmiştin oraya kadar.
Tanya.
Allah, ben yapabilir miyim bilmiyorum. Sen demin iyi yapmıştın. Uuu. Düz yerde düşecektik aşağıya. Çok çılgın bir atlayış yapacağım şimdi. Yaptım, gördün. Bence sen yap. Korktum ben.
Öldüğüm yere gel, orada ben.
Bu sefer yapacağım ya.
Düşün düşün.
Oy.
Aa, boşluk. Boşluk. Boşluk başluk boşluk.
Az önce buradan mı düşmüştüm?
Hı hı.
Allah düşürmesin.
Yaparlar şurada. Hop bana cüp bana.
Öyle böyle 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 böyle.
Come on.
Ver bana.
Karşıya mı atlayacağız?
Bak.
Teleferiklerin üstüne.
Aa, merhaba.
Çok iyi. Ne taraftan tırmanıyoruz? Doğru yerden mi?
Hı hı.
Tamam, doğruymuş. Ay. Bitiyor herhalde. Diğer taraf mı? Aman dikkat et, aşağı düşme. Bitti, teleferiğin üstüne çıktık. En uç tepe noktasına geldik. Checkpoint'e gidelim. Aa, bu sefer burada bir değişik bir tip var. Bu kim ya? Hamster gibi. Yön ver oğlum, aşağı doğru. <laughs> Aşağı düşeceğiz. Hayır. <laughs> Hamster gibi oldun ha. Hamster topu gibi.
<laughs>
Checkpoint'e doğru. Aa, bitti.
Çok güzel. Değil mi?
Evet, çok eğlenceliydi. Ben de bizi bekliyor orada.
Ben. Bantan koyalım bence ismini.
Ben amca. Tamam.
Bantan.
Elinde fener ve kova. Ben seni arayacağım diyor. Çok yoruldun mu diyor. Ne diyor? Bomba nereden geldi o?
Az çok az önce
Ha, zombiler bomba atıyor yukarıdan, dikkat et.
dudağından öptüm.
Kaç kaç. Kaleye geldik sonunda. Korku kalesi. Roller coaster var diyor. Hadi bakalım. Nereye gidiyoruz yine?
Abi.
O yukarı tırmandık iyice. Ha, şimdi aşağı iner herhalde. Ön tarafa bakalım. Önde ne var? Uuu, gerçek gibi.
O çok.
Wow, zombiye baksana. Kocaman. Dev bir zombi.
Hem de gerçek.
Bak bak. Evet. Zincirlemişler kollarından.
Hı hı.
Oraya sanki böyle mahkum etmişler onu. Bağlamışlar gibi.
Hı hı.
Önünden geçeceğiz şimdi, kafasının yakınından. Bak bak. Uuu, korkunç. Çok çirkin. Saldırgan. Halatlardan bir kurtulsa var ya, of. İndik hızlı bir şekilde.
Yavaşladı. İniyor muyuz? İneceğiz. Çok zevkliydi.
Hı hı.
Sıradaki kuru kafa var orada. Ben de orada. Tekneye mi bineceğiz?
Aa, sonu geldim. Tekneden sonra geldim. Ben birazcık tekneyle oynayacağım. Ne diyor ben? Tekneye bin diyor.
Ne maceraydı ama diyor. Hadi botu al da diyor buradan gidelim diyor. Oo.
Çok güzel. Aynen. Birazcık şöyle ferahlayayım mı?
Kıyıdan çık. Parkın olsun. Checkpoint'e bas. Evet mada. Aferin diyor. Korku parkından diyor kaçmayı başardın diyor. Hayatta kaldın diyor.
Ben
Bravo sana. Şuradan madalyamızı alalım.
kaç kere öldüm?
Evet, madalya alındı. Bilmiyorum kaç defa öldüğümü. Evet. Oyunumuz burada sona eriyor arkadaşlar. Diğer oyunlarda görüşmek üzere.
Bir kere öldüm. İki kere de.
Hoşça kalın.